yirmi yedi Ekim iki Kasım haftası için burç yorumlarına hoş geldiniz. Bu hafta duygusal derinliklerinize inip hayatınızdaki önemli değişimlere odaklanma zamanıdır. Bu haftada etkili gezegenhareketleri ve ay fazları her bir burcun üzerinde farklı etkiler yaratacak. Astroloji Güncesi kanalımızda burçların güncel durumlarını birlikte inceleyeceğiz. Koç burçları için bu hafta sosyal ilişkilerde dikkatli olmanız gereken bir dönemi simgeliyor. Arkadaşlarınızla olan iletişiminiz güçlü ancak duygusal gerginlikler yaşanabilir. Kendinizi ifade etmekte zorlanmayabilir. Bu nedenle içsel düşüncelerinizi kabullenmek önemlidir. İlişkilerinizde dengeyi bulmaya çalışmalısınız. Boğa burçları için ise bu hafta kariyer odaklı olacak. İş yerinde alacağınız kararlar sizi ileriye taşıyacak önemli adımlar atmanıza yardımcı olabilir. Ancak sabırlı olmalısınız çünkü bazı meseleler zaman alabilir. Mali konularda da iyileşme belirtileri göreceksiniz. Bu fırsatları iyi değerlendirmeye çalışın. İkizler burçları haftaya yeni projelerle başlamak isteyebilirsiniz. Yaratıcılığınız bu dönemde oldukça yüksek. Bu nedenle ilhamınızı kullanarak projelerinizi hayata geçirebilirsiniz. Bunun yanında sağlığınıza dikkat etmeyi unutmayın. Stres yönetimi bu hafta sizin için önemli bir konu olacak. Yengeç burçları için ise duygusal derinlikler söz konusu. Geçmişle yüzleşmek ve kendi içinizdeki duyguları anlamak adına ideal bir dönemdesiniz. Ailevi konular üzerinde durmak size huzur verebilir. Unutulmaması gereken ise kendinize karşı nazik olmalısınız. Aslan burçları için ise sosyal çevre ve iletişim ön planda. Yeni insanlarla tanışmak ve sosyal etkinliklere katılmak bu haftanın temasını oluşturacak. Ancak başkalarının beklentileriyle kendi istekleriniz arasında bir denge kurmaya dikkat edin. Bazen durup kendinize ne istediğinizi sormak faydalı olacaktır. Başak burçları bu hafta iş ve sorumluluklarınız arasında bir denge kurma ihtiyacı hissedeceksiniz. Sağlığınıza dikkat etmelisiniz. Dengeli bir beslenme ve düzenli egzersiz bu dönemde size destek olacaktır. Ekonomik konularda karar alırken dikkatli olmanızda fayda var. Terazi burçları için ilişkiler üzerinde durmak önemli olacak.
Partnerinizle olan iletişiminizi güçlendirmek, sorunları çözmek için fırsatlar sunabilir. Duygusal paylaşımlarınızı artırmak sizlere huzur getirecektir. Bu hafta aşk hayatında güzel sürprizler yaşayabilirsiniz. Akrep burçları bu haftada içe dönme ve kendinizi keşfetme fırsatı bulacaksınız. Geçmişteki hatalardan ders alarak geleceğe daha güçlü bir şekilde adım atabilirsiniz. Kendi duygularınızla yüzleşmek zor olabilir, bu nedenle sabırlı olun. Yay burçları, sosyal çevrenizle daha fazla vakit geçirmek isteyecek. Arkadaşlarınızla olan bağlarınızı güçlendirmek için harika bir dönemdesiniz. Ancak zaman zaman aşırı enerjik olabileceğinizi ve başkalarının duygularını göz ardı etmemeniz gerektiğini unutmayın. Oğlak burçları için kariyer odaklı bir hafta bekleniyor. Hedeflerinizi gözden geçirerek planlama yapabilir ve geleceğe yönelik adımlar atabilirsiniz. Aynı zamanda ailevi konulara da zaman ayırmayı unutmayın. Kova burçları, yenilikçi fikirlerinizi hayata geçirme fırsatına sahip olacaksınız. Düşüncelerinizi paylaşmak ve toplum içinde daha aktif olmak isteyebilirsiniz. Ancak bazı konularda esnek olmayı ve başkalarının görüşlerine de değer vermeyi unutmayın. Son olarak balık burçları için bu hafta duygusal yoğunluk maalesef barındırıyor. Kendinizi biraz yalnız hissedebilir, duygusal derinliklere inebilirsiniz. Ancak bu sürecin sonunda daha güçlü bir şekilde kalkacak ve olumlu yönlerde ilerleyeceksiniz. Kendinize karşı nazik olun ve bu dönemi bir fırsat olarak görün. Bu haftaki burç yorumlarımız burada sona eriyor. Astroloji güncesinde dönüşümlere, fırsatlara ve kişisel gelişiminize odaklanmaya devam edin. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir hafta dileriz.